Merhaba arkadaşlar, Nurcanın Organik Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere on dakikada kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz sufle tarifiyle geldim. Çocukların da çok sevdiği, evde pratik şekilde yapabileceğiniz, çikolatalı olmasıyla birçok kişinin de en sevdiği tatlar arasında yer alan enfes sufle tarifini hazırladım. Bu tarifte fırına gerek yok arkadaşlar. on dakikada tencerede pişiriyoruz. Sufle tarifimiz için gerekli malzemeler: iki tane oda ısısında yumurtamız var, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı şeker, iki yemek kaşığı kakao, bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozu. Kararimizce kakaolu fındıklı kremamız var ve sufle kaselerimiz arkadaşlar. Malzemelerimiz bu kadar. Suflemizi hazırlamak için karıştırma kabımızı alıyoruz. İçerisine iki tane oda ısısında yumurtamızı kırıyoruz. Şekerimizi de ilave edip yumurtamız ve şekerimiz beyazlayana kadar çırpıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şekerimizi, yumurtamızı beyazlayana kadar çırptık. Daha sonra sütümüzü, sıvı yağımızı, kakaomuzu koyup tekrar çırpıyoruz. Arkadaşlar, malzeme listesini sayarken iki çay bardağı un demeyi unutmuşum. Kusura bakmayın. iki çay bardağı unumuzu karıştırdığımız karışımımızın içerisine döküyoruz. Ve daha sonra kabartma tozumuzu, vanilyamızı da ilave edip güzelce çırpıyoruz. Bu şekilde sufle hamurumuz hazır oluyor. Gerçekten beş dakikada hazırlayacağımız harika bir tatlı oluyor. İkinci çay bardağı unumuzu da koyup güzelce karıştırıyoruz. Hazırlamış olduğum sufle hamurumuzu sufle kaselerimize yarısına gelecek kadar döküyoruz.
Daha sonra içerisine bir yemek kaşığı, bizimkiler bol çikolatalı seviyor, kakaolu fındık kremasından koyuyoruz. İsterseniz arkadaşlar bitter çikolatayla da hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde bir yemek kaşığı tam ortasına koyuyoruz. Çok fazla tatlı olur derseniz bir tatlı kaşığı koyabilirsiniz. Ben, ben bir yemek kaşığı koyuyorum. Gerçekten bu şekilde çocuklar çok seviyorlar. Daha sonra kalan hamurumuzu üzerine döküyoruz. Kabaracağı için bir parmak boşluk bırakıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle ağzına kadar doldurmuyoruz. Evet, bu şekilde suflelerimiz hazır. Suflelerimizi pişirmek için tenceremizi ocağa alıyoruz. Bu şekilde tenceremizi daha öncesinden hazırlamıştım. Çaydanlıkta kaynattığım sudan tenceremin içerisine döküyorum. Tenceremin yarısına kadar kaynar su ilave ediyorum ve ocağımın altını açıyorum. Daha sonra hazırladığımız suflelerimizi tenceremizin içerisine yerleştiriyoruz. Tenceremizin kapağını kapatmadan yaklaşık üç dakika kadar bu şekilde ocağımızın altı yüksek ateşte pişiriyoruz. Bakın suyumuz kaynamaya başladı. Evet arkadaşlar, şimdi sufle tenceremizin kapağını kapatıp ocağımızın altını kısıp yaklaşık yedi dakika kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, suflelerimiz pişti. Ocağımızın altını kapattık. Gerçekten çok güzel olmuşlar.
Suflelerimizi tenceremizden çıkartıp servis yapacağımız tabağımızın üzerine alıp üzerine pudra şekeri serpiştiriyoruz. Şimdiden harika gözüküyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, suflemiz hazır. Sıcak sıcak servis yapıyoruz. İlk suflemizi sizlere göstermek istiyorum. O kadar güzel olmuş ki arkadaşlar, bakın. Bakın arkadaşlar. Akışkanlığı harika olmuş. Çikolata lezzetine dayanamayan ve evde canı çekenlerin kolayca hazırlayabileceği tencerede sufle tarifimi denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdiden yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.